bakıyoruz? Yıldızlarla dolu. Atomlar dans ediyor adeta. Ucu bucağı yok, sonu yok. Bu evren bize başka bir evren başlıyor. Katilyonlarca evren var. Katilyonlarca alem var. Bizim gibi insanlar var bu alemler, canlılar var. Ve onlara da şeriat geliyor bunu bir güç yaratıyor. Ya yani bizim anladığım adamda büyük, çok büyük, çok çok büyük. Buna hiçbiri yetmiyor. Ama büyük diyoruz sadece. Allah büyük diyor. Yüce Allah. Her zaman Allah'ın büyüklüğünün düşünülmesi lazım. Yani özellikle sonsuzun düşünülmesi lazım. Sonsuz büyük ne demektir? Allah'ın büyüklüğü nasıl olur? E bunu insanın kafasında mı geçirmesi gerekiyor? O zaman Allah'ı hakkıyla takdir edecek duruma gelebilirler. Mesela uzaydaki, bütün uzaydaki atomların sayısını bir düşünelim. Değil mi? Bir o kadar daha evren var. Yani o sayı kadar evren var. O sayının birbirinin çarpımı kadar yine evren var. O sayının birbirine çarpımının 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 kadar evren var. Yani önü sonu yok. Çok çok büyük bir düştür Allah büyük. Ne denebilir açıklamak için, yani bu muhteşemini açıklamak için? Büyük, büyük. Bu yani çok büyük.